Top gibi olacak şimdi, sekecek. Bak. Yumurtaya bak. Gördün?
Hı.
Sen de yap bakalım. Yumurta top gibi sekiyor.
Allah. Ha bunu sıkınca.
Üfle.
Aynen onu sekti, sektiği yere mi sektireceğim?
At yere. Bak. Ya. Kiminki daha çok yere sekecek. Hızlıca atalım. Gel. Kiminki yukarı duvara doğru gidecek.
Puh! Kılıksız köpek yavşak!
<laughs> Senin planındır lan bu.
<laughs> Ortak.
Sekecek dedi hani?
Ne oldu?
Koca yerim utanmayı da kikirdiyor. Mehmet sen bana yemin edin yavşağın önünde gidersin. Karaktersiz.
Kız spreyle yumurta seker mi?
İnsanın var ya karakter ölçülür. Niye derseniz dedim pis, sizin pisliğinizle uğraşmayacağım.
Uuu.
Temiz. Kikirdi oldu.
Sen olmasak biz yaşayamayız. Gel buraya. Etme gözünü seven haviş.
Yavşak.
Gel.
Sürtük.
Gel.
Erkeğin sürtüğü hiçbir şeye benzemiyor.